Ben abi kuş
Abi bunları çekme abi ya. Kaliteli kuş çek.
İyi mi? Tamam, sen ne yapıyorsun?
Abi. Dur bakalım, hareket hareket olsun.
Biz onları kıpırdattırırız abi. Reklam yapalım
Yok, Halil, Halil, Halil.
Güzel bir şey.
Benim onlar ya işte. Çalacağım bunları da ondan.
Ne? Çalma.
üç bin liraya kaldığı yerde gidiyor. Sat. Tıp. Hayırlı olsun. Bak bu dişi, bu erkek.
Yok.
dört yüze veriyorum. Abi beş. Beyazda eşi. Tepeli. Sabahleyin kalk uçur beyler. Var mı buna böyle fiyat veren? Cebel Tepeli. Mal sahibi. Beyler son değeri beş yüz. Beyler yumurta gibi dişi. Er iki yüz seksen. Dişi abi, mayer dişi. iki yüz doksan. üç yüz. At at. Al bak. İki tane yiyen. İki tane yiyen. Biri tepeli, biri tepesiz. Var mı böyle? iki yüz geldi. üç yüz geldi. üç yüz geldi. dört yüz geldi. Yetmiyor. dört yüz burada. dört yüz. Son değeri atır için geldi dört yüz elli. Zaten Cenk abimiz. Arkadaşlar bak bu kuşları kaçırmayın. beş yüz geldi, beş yüz. Meşhur beş yüz. elli de benden Ahmet'e altı yüz. altı yüz.
Hayırlı olsun.
altı yüz. Çok güzel döner. iki yüz geldi, iki yüz on geldi. iki yüz on geldi. Uçur bunu böyle delirttir adamı. iki yüz elli geldi. iki yüz elli geldi. iki yüz altmış geldi. üç yüz, dört yüz geldi. Vereceğim abi ben bunları.
Yok. beş yüz abi.
Arif abi. elli alıp vermez abi. altı yüz geldi. altı yüz. Sat.
iki yüz elli.
Abi. Al abi.
Abi tek. Ver abi adam abime. Kime? Gel gel. Al. Gel parasını benden al. Bak böyle maya veriyorum. iki yüz geldi. iki yüz elli. Beyler. Vallahi ikisi de dişi olabilir. Doğrusu kuşlar çok iri beyler. Bak kuşlar belki ikisi de dişi olabilir.
Valla yaş, benim yaşım yetmiş. elli beş seneden beri bu işin içindeyim. Hiçbir karımız yok. İşte bir kaynaşma arkadaşlarla. Bak Bergama'dan var, Akhisar'dan var, Edremit'ten var, Havran'dan var. Bütün işimiz bir arkadaşları kaynaştırmadır. Bu yeni nesili de yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunlar da
Ee, burada kuş ihalesinde e, kuşları arkadaşlarımız herkes getiriyor. Rengine göre, cinsine göre takas yapıyoruz, veriyoruz, muhabbetini yapıyoruz hep beraber.
Beyler taklacı bir erkek. Sabuni bir erkek sabuni.
Ee, işte bütün tüm arkadaşlarımız işte destek veriyor bizim Burhaniye'miz için.
yüz lira geldi. Sabuni iki yüz lira geldi. Şekeri şekeri.
Burada e, kuşların cinslerine, ırklarına, renklerine göre birbirleri arasında üreticilerin değişimlerini, takaslarını sağlıyoruz. E, şimdiki etkinliğimiz sadece bu aşamada. E, burada kötü alışkanlıklardan, bağımlılıklardan insanlarımızı, gençlerimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Burası nezih bir ortam. Sadece kuşlarla ilgili alışverişlerimiz oluyor. Değiş tokuşlarımız, takaslarımız oluyor. İlerleyen günlerde belediyemizin de desteğini alarak e, dönüş e, düzen, yarışmaları düzenlemeyi düşünüyoruz. Yine ırkla ilgili ırk yarışmaları, e, renk yarışmaları, bu gibi yarışmaları yapmak istiyoruz.